Dokuzuncu soru faktöriyelle ilgili bir sorudur arkadaşlar. Öncelikle verilen faktöriyel parçalanırsa n artı bir faktöriyeli n artı bir çarpı n faktöriyel olarak yazalım. Karesi artı n faktöriyelin karesi gelecek. Aşağıda da n artı bir faktöriyeli yazarken n artı bir çarpı gene n faktöriyelin karesi diyelim arkadaşlar. Eksi n faktöriyelin karesi olacak. Verilen ifadeler düzenlenip arkadaşlar n faktöriyelin karesi parantezine alındığında yukarıda n artı birin karesi artı bir kalır. Aşağıda da gene n faktöriyel karesini aldığımızda parantezine n artı bir faktöriyelin karesi eksi bir kalır arkadaşlar. N faktöriyelin kareleri gider. Dolayısıyla bu ifade altmış bir bölü altmıştır. Burada arkadaşlar bunun iki katını alırsak yüz yirmi iki bölü yüz yirmi olarak karşımıza gelecektir ki n artı birin karesinin yüz yirmi bir olduğunu görürüz. Eğer arkadaşlar n artı birin karesi yüz yirmi bire eşitse n doğal sayı olması gerektiği için n artı birin on bire eşit olması gerekir. Buradan da n'in on olduğu görülür. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.